Arkadaşlarım oda turu yapıyoruz. İçeride bir tane sürpriz var. Hadi açıyoruz. Sürprizimiz. Sürprizimiz gitti. Neyse. Bugün <laughs> odam dağınık. Bunu sizlerle beraber toplamaya geldim. Ela'nın terliği buraya dağıttı. Ben burayı dağıttım. Burayı hiç göstermeyeyim. Burada da limonata var. Onu da şöyle koyalım. Öncelikle burayı şu şekilde düzenleyelim. Hop. Ela'nın terliğinin tekini bulacağız. Şöyle koyacağız yanına. Ela da ağlıyor anne diye bilmiyorum. Burada da Ela'nın düdüğü, yani kendisi düdüğü. Bir arabası var. Onu şöyle bir tane benim yerim var. Boş kalan oraya koyalım. Bunu birleştirmemiz lazım onun için. Bir dakika videoyu şöyle yapacağım. Bir dakika. Bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Şöyle. Bunun neden olduğunu anlamadım. Onu da şöyle koyalım. Elim benim. Ay, özür dilerim. Evet. Onu da şu şekilde şuraya yerleştirdim. Burası bu şekilde oldu. Burayı düzenleyeceğiz şimdi. Ayağında ben merhaba. Şimdi bugün ben camiye Kur'an kursuna gittim. Onun için uzun giymiştim. Onu şöyle katlayalım. Pek katlayamadım ama olsun. Bunu Zumba'ya giderken belime bağlayacağım. Onu şuraya koyacağız. Bunu dolabımı açıyoruz. Dolabım burada. Onun üstüne koyalım. Burada gerekirse bunları bu tokaların tık tık koyacağım şu şekilde. Onu şöyle yapalım. Evet, burası doluymuş. Tamam, adam nasıl oldu ya artık şöyle tepeden göstermek gerekirse. Şu şekilde bir adam oldu. Şuradan başlayayım. Ve Ela biricik aşkım da burada. Aşkım, aşkım, aşkitom. Tatlım, tatlım, tatlışkom. Evet, odamız şöyle tır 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 bız bız bız. Ela bay bay de. Hadi Ela, Aram gel buraya, Aram sam sam yapalım. Buraya gel, buraya gel öyle yap. Gel buraya. Ver elini bana. Bak arkadaşlar. Gel böyle. Burada Aram sam sam yap bize. Hadi. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam. Aga afi, aga afi, guli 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 ram sam sam. Hadi. Aga afi, aga afi, guli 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 ram sam sam.
Aferin Ela'ya, alkışla kendini. Ve burada da baloncuklarımız var arkadaşlarım. Şarkı da arkadan devam ediyordur sanırım. Bilmiyorum, bitmiş de olabilir. Videonun başında başlamıştı şarkımız. Görüşürüz.